Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100 10.642 puanda %0.43 değer kaybederek kapanışını sergiledi. Bugün Garanti Bankası birinci alıcı konumundaydı 551 milyonda. Aldığı ilk 5'e bakacak olursak Pegasus aldığını, Tera, Turkcell, Emlak Konut ve Ereğli aldığını net bir şekilde görüyoruz. Satıcılar tarafında da dünkü seansta olduğu gibi BOFA birinci satıcı konumdaydı. 1 milyar 107 milyonla, Info Yatırım 457 milyon, İş Yatırım 403 milyon, daha sonrasında QNB ve Ünlü gelmekteydi. Haftanın son seansında yabancı takas analizi yapıyoruz. Yabancı oranlarına bakıyoruz. Yabancıların aldığı hisse senetlerine odaklanıyoruz ve onların setuplarını analiz ediyoruz. Esasen bu haftada göreceğimiz üzere artık yabancıların aldığı, özellikle yüksek miktarlarda aldığı, takaslarına geçirdiği hisse senetlerinin benzerliği ve bu benzerlikten kaynaklı da sürekli o hisse senetlerinin ciddi oranda yükseldiğini görüyoruz. Zaten burada yabancı takas oranında artık ciddi bir şekilde yükseliş söz konusu. 37-32'lere kadar gelmiş bir yabancı oranı şu an için söz konusu ki bu da neredeyse artık 19 Mart'tan önceki haftanın içerisinde yaşanan oranla birlikte denk düşmekte. Yani yabancıların tekrardan Borsa İstanbul'a doğru geldiğini, buraya bir para girişi oluşturduğunu ve teveccüh gösterdiğini şu an net bir şekilde görebiliyoruz. Bir hafta içerisinde bulunduğumuz hafta dahil şu an için yabancıların en çok aldığı hisse senetlerine bakacak olursak Aselsan geçtiğimiz hafta olduğu gibi şu anda birinci sırada ve ciddi bir farkla 11 milyar 173 milyon TL ile Aselsan'da yabancıların ciddi bir şekilde mal aldığını görüyoruz. Almaya devam ettiğini görüyoruz açıkçası. Çünkü geçtiğimiz haftada benzer bir şekilde, benzer bir farkla Aselsan'da yabancıların ciddi bir alımı olduğunu ve zirvede olduğunu zaten konuşmuştuk. Daha sonrasında BİMAŞ burada ön plana çıkmakta. 3,5 milyarla BİMAŞ aldıklarını görüyoruz. Ve 3. sırada Tüpraş var. 1 milyar 943 milyonda. 4. sırada ise Emlak Konut var. 1 milyar 811 milyonda. Şimdi bunların setuplarına analize geçecek olursak, özellikle şimdi endeks grafiğiyle bir daha başlayalım. Şurada kısaca bir seviyeden bahsedelim ki bugün de keza aynı şekilde oldu. 10.468 bizim için çok önemliydi. Burayı geçtiğimiz haftalarda her daim bahsetmiştik. Burası bu hafta yukarı yönlü kırıldı ve şu an için ise 10.700-10.750 bandına biraz daha takılan, kar satışlarına maruz kalan bir Borsa İstanbul söz konusu. Ki bunu biz zaten Yaklaşık bir aydan beri söylediğim şey, yani aslında 19 Mart seansından sonraki o sert düşüşten sonra oluşan yeni düşük tepe dahilinde bizim ön plana çıkardığımız makro vadede birinci düşen trend hattı her daim söylediğimiz bir setup oluşumuydu aslında baktığımız zaman bu trend ve endeksin ana oluşumuna baktığımız zaman da bir sıkışma içerisinde olduğunu, yükselen ve düşen trendler arasında bunu belirtmekteydik. Yani biz zaten bu düşük tepe oluştuktan itibaren bu trendi oluşturmuştuk ve bahsediyorduk. Yani bir ay önce analiz videosuna bakacak olursak orada da keza aynı şeyi söylüyoruz. Makro vadede genel bir yükseliş dalgasının oluşabilmesi için Borsa İstanbul'da bu düşüş trendinin tekrardan yukarı yönlü kırılması ve endeksin yeni bir düşük tepe yapmasından ziyade yüksek tepeye doğru hareket etmesi pozitif manada algılanacaktı. Ve şu an içinde dediğimiz gibi o civarlarda biraz daha konsolide olmaya devam eden Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST 100 söz konusu. O yüzden 10.700-10.750 bandı ne zamanki yukarı yönlü kırılır, o zaman makro vadedeki bir önceki tepe seviyesi olan 10.900'ler tekrardan ön plana çıkacaktır. Ama bu seviyenin yukarı yönlü kırılması demek zaten dediğim gibi makro perspektifte artık Borsa İstanbul ana endeksi BIST 100'ün yeni düşük bir tepe yapma eylemini sonlandırması ve alıcıların oluşturduğu talebin ise satıcıların arzına karşı üstün gelmesini nitelendirecektir. O yüzden bu seviyeyi takip etmek Borsa İstanbul ana endeksinde şu an için çok daha kritik bir öneme sahip diyerekten Aselsan setup'ına tekrardan geçelim ki zaten bizim pek çok kez analizini gerçekleştirdiğimiz bir setup, hem haftalık hisse senedi analizlerimizde öne çıkan teknik analiz metodolojisine göre hem de hafta içerisinde kritik fiyatları kritik seviyede öne çıkan hisseler serimizde pek çok kez bahsettiğimiz bir setup oluşumdu hisse senediydi ve Aselsan yükselişine devam ediyor. Bu çok kritik. 178 TL seviyelerini en son yukarı yönlü ihlal etti ki zaten biz bunu bahsetmiştik. Özellikle 158,5 TL üzerinde, yani zirvesini kırdıktan sonra ilk kar realizasyon seviyesi olan 167 TL'ler ön plana çıkacaktı ve daha sonra ise 178 TL'ler ön plana çıkacaktı. Çünkü buralar makro vadedeki son düşüş trendinin Fibonacci 1272 ve Fibonacci 1618 seviyeleri. Şu an için 178 TL üzerinde fiyatlanmakta. Gördüğümüz gibi tekrardan seans içerisindeki kar realizasyon satışlarının gerçekleştiğini görüyoruz. Ama eğer ki geniş perspektiften analiz edecek olursak 178 TL üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe Aselsan'da pozitiflik devam edecektir. Ve 178 TL üzerinde kalmaya devam eden Aselsan'da bir diğer direnç seviyesi olan 198.7'ler karşımıza çıkacaktır ki bu da aynı şekilde düşüşün son düşüş trendinin Fibonacci 2272 seviyesi, yani 178 TL üzerinde kaldığı müddetçe ilk kar realizasyon seviyesi artık 198.7'ler olacaktır. O yüzden Aselsan'da şu an için takip edilmesi gereken Mikro vadede özellikle ilk seviye 178 TL'ler olacaktır. Burası aşağı yönlü kırılırsa tekrardan 167 TL'ler ön plana çıkabilir. Ama bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe Aselsan'da iki senaryo bizi bekliyor olacaktır. Birincisi yatay seyir eşliğinde konsolidasyon, biraz daha konsolide olma eğilimini gösteren bir fiyat bizler için çok kritik olacaktır. Bu senaryo ilk senaryo. İkinci bir diğer senaryo ise 178 TL üzerinde kaldığı müddetçe en başta söylediğimiz 198.7'lere doğru bir primlenme hareketi, talebin ucuzlaması ve fiyatın pahalılaşması devreye girecektir diyerekten Aselsan'ı yine analiz etmiş olduk. Böylelikle şimdi Tüpraş'a geçelim. Tüpraş'ta da ciddi bir alım söz konusuydu. Bu da kritik seviyeleri yukarı yönlü kıran setuplar hisse senetleri arasındaydı. Yani her daim bahsettiğimiz hisse senetleri arasındaydı, hem de pozitif manada. Burada düşen trendini kırdıktan sonra sırasıyla önemli seviyelerini yukarı yönlü ihlal etti. Bizim özellikle bu hafta için bahsettiğimiz seviye 166 TL'lerdi. Çünkü 166 TL'ler bizim zaten 155 TL üzerinde kaldığı müddetçe Tüpraş için ilk direnç seviyemizdi. Çünkü 179.4, 116.5 düşüşünün Fibonacci 0.786 seviyesiydi. Ve bu hafta bu seviyenin yukarı yönlü kırıldığını gördük. Ve gördüğümüz üzere bu seviye üzerinde biraz daha konsolide olma uğraşı içerisinde gerçekleşen bir Tüpraş fiyat hareketi söz konusu. Eğer ki dediğim gibi 166 TL üzerinde kalmaya devam ederse burada da bizim her daim belirttiğimiz bir senaryo vardı. 166 TL üzerinde artık Tüpraş için zirve testi söz konusu olacaktı. ATH testi söz konusu olacaktı. Yani 179.4'lere doğru bir hareket. Eğer ki 166 TL üzerinde kalmaya devam ederse Tüpraş için gerçekleşecek en güçlü, en kuvvetli senaryolardan biri olacaktır. Tüm bunlar neye göre söylüyoruz? Teknik analiz metodolojisine göre ama 166 TL aşağısına doğru bir sarkma ve dahi kalıcılık sağlanırsa, tesis edilirse o zaman kar satışlarının biraz daha sertleşmesi ve buradaki konsolidasyon sürecinin aşağı yönlü baskılanması kuvvetle muhtemel ihtimaller dahilinde olabilir. Diyerekten burada da yine iki önemli seviyeden bahsettik. 166 TL'ler ve 179.4'ler. Bildiğimiz üzere bu hisse senetlerini şu an için yabancıların aldığı için analiz ediyoruz. Özellikle Aselsan çok ciddi bir alım söz konusuydu. 11 milyarın da üzerinde. Tüpraş'ta da keza benzer bir alım söz konusu ve bu hisselerin en başta ifade ettiğim gibi setuplarının ortak özellikleri pozitif olmaları. Kritik ve önemli direnç seviyelerini, düşüş trendlerini veyahut zirvelerini kırmış olmaları. Bunlar başlı başına zaten pozitif senaryolar. Şimdi Tüpraş'tan sonra Emlak Konut'a geçelim. Emlak Konut'ta da benzer bir yabancı alımı söz konusuydu ki Emlak Konut'ta da Aselsan'la benzer. Bakın gördüğünüz gibi biraz önce de söyledim. Yabancılar bu hisse senetini almaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta, bu hafta, ondan önceki hafta aylık takasta yabancılar aldıkça bu hisseler primlenmeye devam ediyor. Zirve tazelemeye devam ediyor. Emlak Konut'ta da her zaman analizini ettiğimiz ve pozitif çerçevede değerlendirdiğimiz özellikle faiz indirim sürecini Beklentisini en başta pozitif fiyatlayan hisse senetleri arasında. Burada da düşen trend kırılımı, zirve kırılımı ve sırasıyla kar realizasyon seviyeleri eşliğinde ilerleyen, parabolik olmayan, düzgün, sağlıklı bir yükseliş trendi görüyoruz. Özellikle 9 günlük basit hareketli ortalamasına sadık bir yükseliş trendi burada ön plana çıkmakta. Ama burada özellikle salı günkü seanstaki mum çok daha etkileyici ve tetikleyici olacaktır. Çünkü ciddi bir primlenme hareketi ama sonrasında seans içerisinde yaşanan ciddi bir kar satışıyla bu yükselişin geri alınması. Buradaki hareket aslında ve daha sonraki mumlara baktığımız zaman, seanslara baktığımız zaman artık emlak konutta kar satışlarının güçlendiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Lakin nereye kadar sürmesi sağlıklı olacaktır? 19.24'ler. Eğer ki bu kar satışları 19.24'lerin de aşağısına doğru bir sarkma eylemi gösterirse emlak konutun setup'ında şöyle bir bozulma yaşanabilir. Artık kar satışlarının düzeltmenin daha sert bir konjektürde gerçekleştiği bir setup görünümü emlak konut için gerçekleşecektir. O yüzden burada özellikle takip edilmesi gereken seviye bir önceki kırılan direnç seviyesi olmasından kaynaklı 19.24'ler olacaktır ki burası da zaten makro vadedeki son düşüşün, yani 16 TL'lerden 10.69'lara kadar süre gelen bu düşüş trendinin Fibonacci 1618 seviyesi. Ve gördüğümüz gibi burada da aslında bir önceki tepe oluşumu yeni bir yükselen tepeydi burası. Ve bu tepenin oluştuğu yerde 19.24, yani bir önceki kar satışının başladığı yer 19.24'ler. Şu an için olumsuz olan tek şey mikro vade için emlak konutta 9 günlük basit hareketli ortalamasının aşağı yönlü ihlal edilmesi ve kırılması. Birkaç kademede olsa. Çünkü buradaki yükselişe baktığımız zaman 9 günlük basit hareketli ortalama dahilinde yine oluşan yükselen dipler görüyoruz. Evet, tepeler Fibonacci seviyeleri eşliğinde oluşmakta ama dipler de 9 günlük basit hareketli ortalama eşliğinde oluşturmakta. Şu an için bu ortalamanın aşağı yönlü kırıldığı aşikar. Ve bu yüzden takip edilmesi gereken esas yatay seviye de 19.24'ler olacaktır. Eğer ki bu düşüş 19.24'lerin de aşağısına kadar devam ederse o zaman dediğim gibi artık kar realizasyonlarının daha da sertleşmesi ihtimaller dahilinde kuvvetlenerek gitme potansiyeli güçlenecektir. O yüzden 19.24'ün takip edilmesi burada çok daha önemli olacaktır. Üzerinde kalıcılıkla birlikte tekrardan 22.70 kar realizasyon seviyesine, direnç bölgesine gelmesi teknik analiz metodolojisine göre mümkün olacaktır diyerekten analizimizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.